Evet, çok yakın bölgelerde şap olduğu haberini aldık. Mera hayvancılığı yapıyoruz. Fakat mera hayvancılığı yapmamıza rağmen bir karantina uygulaması yapmayı karar aldım kendi kendime. Salmayacağım hayvanları. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Anladığım kadarıyla sürekli bir pazar açma politikası uygulanıyor. Bizim henüz aşılarımızın rapelleri yapılmadı. Yani daha bu süreci tamamlamamışken eğer biz pazarları açarsak, pazarlar kapalı olduğu halde hala tecirler sağdan soldan gelip hayvan toplamaya çalışıyorlar ve bu hastalık Ladik'e bu şekilde geldi. Yani Ladik'in merkezinde mantar gibi çıktı. Hiç alakası olmayan bir yerde ve bunun önüne geçemiyoruz. Şimdi bizim hayvanlarımız da tehdit altında. Bunların önüne geçmek için hayvanlarımızı karantina yaptık, içeri aldık. Sağ solu kireçliyoruz vesaire. Uğraşacağız, biz bunlarla uğraşacağız. Fakat insanların birbirine saygısı olması lazım. Evet, hastalığın geldiği yerler var. Fakat hastalık görmemiş birçok yerimiz daha var. Fakat ne yaparsanız yapın, ne söylerseniz söyleyin, bu hastalığın olduğu bölgelerde daha titiz davranılmalı ve daha saygılı olunmalı diye düşünüyorum. Yani bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Herkese kolay gelsin.